Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı Öge. Ee, bugün size makyaj çantamda neler var onu göstereceğim. Şöyle bir makyaj çantam var, siyah beyaz. Ee, Forever New markasının bu makyaj çantası. Kapitone desenli. Ee, üstünde de altın e, bir plakası var. Üstünde Forever New yazıyor. Bu makyaj çantasını gördüğümde bayıldım. Aslında ben bunu öncelikle e, fırçamı, işte saç e, düzleştiricimi falan koyarım diye almıştım ama sonra da işler değişti. Makyaj çantasına dönüştürdüm. Çünkü bir yerine e, makyaj malzemelerimi, bir bölmesine de e, fırçalarımı koyuyorum. Şöyle iki bölmesi var, gösterebilirim. E, şimdi hemen başlayalım uzatmadan. İlk bölmesinde şöyle e, makyaj eşyalarım var. Bakalım neler taşıyormuşum yanımda her gün. E, şu an tabii yaz zamanı. E, ben e, iki tane fondöteni birden karıştırarak kullanıyorum. Niye? Çünkü tenimiz tenimizin rengi değişiyor yandıkça. E, normalde Estee Lauder'ın Double Wear isimli e, fondötenini kullanıyorum. Ama şu an e, tenimin rengine uygun şekilde L'Oreal'in True Match isimli fondötenini aldım. İkisini böyle e, belli oranlarda karıştırarak tenimin rengine uygun hale getiriyorum. Bunlar fondötenlerim yanında taşıdığım. E, sonra e, The Balm markasının şöyle bir concealer'ını taşıyorum. Hatta bunun iki rengini taşıyorum yanımda. E, bu medium renk olanı. Bir de açık rengi var bunun. Bunu da concealer olarak göz altlarıma kullanıyorum. Ee, zaman zaman Maybelline de çantamda oluyor ama şu an yok. Ee, şu an çantamdan bu çıktı. Ee, yine Balm markasının Balm'ın birçok ürününü göreceksiniz. Çünkü bayağı kullanışlı olduklarını düşünüyorum ve çok kompakt e, mini boylarda ve kullanışlı ürünler oldukları için ve gerçekten işe yaradıklarını düşündüğüm için, kullanmaktan memnun olduğum için birçok ürününü kullanıyorum. Tabii ki ambalajları da çok sevimli. Ee, Sexy Mama isimli e, transparan pudrasını kullanıyorum. Makyajımı sabitlemek için, fondötenimi sabitlemek için bunu kullanıyorum. Benefit markasının e, Porefessional e, Primer'ını kullanıyorum. E, sabahları e, güneş koruyucumu sürdükten sonra öncelikle makyaj bazım olarak bunu kullanıyorum. E, mini boylarda olduğu için en çok tercih ettiğim e, ürünlerden biri bu. E, ama tabii ikamesi olan başka ürünler de var. Onları başka videolarda paylaşırım. Ama e, kullanmayanınız varsa çok güzel bir primer olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka denemelisiniz.
Balm markasının yine şöyle bir paletini taşıyorum. Bu paleti özellikle niye taşıyorum? Çünkü çok kompakt, ufacık ama içi dolu fıçıcık. Burada çok güzel bir aydınlatıcısı var. Tabii ki kaş altlarıma, göz pınarlarıma, işte yanaklarıma vesaire bunu kullanıyorum. Dediğim gibi makyaj çantamdaki ürünler mutlaka çok mini ve kullanışlı olmak zorunda. Şurada bir kahverengi tonları var. Tabii ki gözümün üstüne her şekilde uygulayabilirim onu far niyetine. Burada da böyle birazcık daha zümrüt yeşilini koyusu bir renkte olan bir far e, var. Bunu da gölgelendirmelerde yine böyle buğulu bir göz makyajı istediğimde kullanabilirim. Hem günlük hem gece makyajına uygun bir palet bu. Make Up For Ever markasının e, H D Blush isimli bir e, allığını taşıyorum. Biraz böyle rujumsu ve kremsi kıvamda olduğunu söyleyebilirim. Şöyle hafifçe parmaklarımla dokundurup şöyle yanaklarıma hafif hafif dokunuşlarla çok kalıcı ve çok gerçekten doğal bir renk elde ettiğini düşünüyorum. Çok uzun zamandır bu allığı kullanıyorum ve ufacık olduğu için her türlü çantamda, makyaj çantamda her tarafta birkaç e, renk tonu var. Ama tabii ki özellikle tercih ettiğim bazı renkler de var. Hatta söyleyebilirim şu an elimdekini. iki yüz on beş Blush Cream isimli e, tonu çok güzel. Hem böyle turuncu gibi doğal duruyor hem de pembemsi bir tonu var diyebilirim. Çok güzel, her türlü kullanabilirsiniz yani yaz kış her şeye uygun. Balm markasının yine Brow Pow isimli e, kaş farını kullanıyorum kaşlarım için. Bunu da her zaman tabii ki yanımda taşıyorum. Hiç makyaj yapmasam bile mutlaka kaşlarımı doldurmayı seviyorum. Çünkü bambaşka yapıyor e, insanın görünüşünü. Deneyin, mutlaka göreceksiniz. Kaşlar yüzümüzün çerçevesi. E, onların mutlaka güzel ve bakımlı görünüyor olması lazım. Hatta benim sırlarımdan biri, kaşlarımı aldıramadığım zamanlarda, bazen çok üşeniyorum çünkü. Mutlaka e, bu kaş e, farlarından kullanıp sanki böyle alınmış, çok düzgünmüş gibi bir görün, görünüme kavuşmasını sağlıyorum. Deneyebilirsiniz. Şu an çantamdan maskara olarak e, The Colossal Go Extreme isimli e, maskarası çıktı Maybelline'in. Bu seriyi gerçekten çok beğeniyorum ama özellikle siyah olanını, hatta niye şu an çantamdan çıkmadı diye çok şaşırdım. Siyah olanını kullanıyorum. E, siyah olanı deri siyahı diye geçiyor. Leather Black isimli bir e, seri. Gerçekten e, siyah üzerine sarı yazıları var. Yanlış hatırlamıyorsam evet, buralarda bir yerdedir çünkü. E, bunu çok kullanıyorum. Bu da sadece normal siyah olanı. L'Oreal markasının şöyle bir e, Dövme olarak geçiyor herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam dövme olarak geçiyordu. Dövme eyeliner'ı diye tabir edebilirim. Bunu bir fırça yardımıyla sürüyorsunuz. Şimdi belki fırçaların arasından çıkar. Belki de bir yerlere karışmıştır. Çıkmaz, bilmiyorum. Ee, ucu böyle hafif eğimli olabilir ya da böyle ince uçlu bir fırça yardımıyla bunu eyeliner olarak gözlerinize sürüyorsunuz. Ve gerçekten siyahı inanılmaz derin, inanılmaz güzel. Birçok e, dip liner'dan, eyeliner'dan çok çok daha iyi bir şekil verebiliyorsunuz. Hem fırça yardımıyla olduğu için hem de böyle bir dövme kıvamında olduğu için e, çok çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. E, şu an yine çantamdan bu çıktı ama e, L'Oreal değil, bazen Maybelline'in de çok benzer bir ürünü var. Onu da kullanabiliyorum. Bu da ek bir bilgi olarak kalabilir. Ee, Avon'dan bir tane e, dudak kalemi çıktı şu an çantamdan. Makyaj çantamdan. Ee, Ultra Glitter Stick diye geçiyor. Çok açık bir pembe tonunda bir renk. Gerçekten de çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle yazın bronzlaştığımda bu açık pembeler falan çok çok fresh, çok çok tatlı duruyor. Deneyebilirsiniz. Kumral bayanlar özellikle sizlere söylüyorum. Çünkü ben de kumralım. Ee, bu şekilde öneriler veriyorum. E, tabii ki çantamdan çıkan e, dudak kalemine uygun şekilde e, aynı renk tonlarında da bir ruj çıktı. L'Oreal markasının e, Collection Exclusive by Doutzen yazıyor. Doutzen Kroes e, Victoria's Secret Mannequin'in e, renk tonu diye geçiyor bu. Çok güzel bir seri bu. Bütün ünlülerin e, en belirgin renk tonlarını kullanmışlar. İşte J Lo'nun kırmızısı var. Julianne Moore'un Moore'un yine kırmızısı vardı yanlış hatırlamıyorsam. İşte nude renkleri var falan. Ee, ben e, çok çok açık pembe olan Doutzen Kroes'un e, pembe tonunu almıştım ve bunu çok çok severek kullanıyorum. Ayrıca L'Oreal'in rujlarının kokusu beni benden alıyor gerçekten. Çok güzel, böyle sürekli süresim geliyor. Deneyebilirsiniz sizler de. E, cildim yağlı olduğu için ve sivilce zaman zaman e, açık olduğu için özellikle hastalık dönemlerimde e, ufak tefek de olsa sivilcelerle karşılaşabildiğim için ki ben e, sivilcelerle gençliğimde çok çok boğuşmuş bir insanım. E, o yüzden bir sivilce kremini mutlaka yanımda bulunduruyorum. Ne olur ne olmaz. E, bir yerde kalabilirsiniz, işte bir anda yatıya kalmanız gerekebilir vesaire. Ya da işte seyahatlerimiz oluyor, e, toplantılarımız oluyor. Unutmamak adına sürekli makyaj çantamda taşıdığım bir şey. E, Differin Jel diye bir e, eczaneden alınmış bir e, krem. Tabii ki dediğim gibi sivilcelerle çok boğuşmuş biri olarak e, bunu mutlaka Tavsiye ediyorum. Şunu da yeni öğrendim. Böyle daha iyi gösteriyor sanırım. Son olarak e, Balm markasının Balm Desert isimli bronzlaştırıcısı, e, bronzlaştırıcı pudrası çıktı çantamdan. E, bu dediğim gibi çok kompakt, mini ve güzel renkli bir ürün olduğu için çantamda taşımayı çok seviyorum. Ama başka bronzlaştırıcılar da tabii ki e, makyaj çantamın değil ama makyaj masamın üstünde yer alıyorlar. Sephora markasının şöyle bir e, farı çıktı çantamdan. Bu tonu da gerçekten çok seviyorum. E, Walking in Sand number yetmiş dört yazıyor. Number yetmiş dört. E, numara yetmiş dört yazıyor. Sephora'nın e, göz farlarını gerçekten çok beğeniyorum. Ton ton zaten. Bir sürü tonu var. E, gittiğinizde Sephora mağazalarında siz de göreceksinizdir sanıyorum. Bu da hem içinde böyle küçük küçük pırıltıları olan hem de çok hoş böyle açık şeftali e, bir ton diyebilirim. Gözümün üstüne hiçbir şey kullanmasam bile e, bunu kullanmayı çok çok seviyorum. Ya baz olarak sürebilirsiniz ya da sadece bunu kullanabilirsiniz. E, özellikle çok güzel bir renk tonu, mutlaka tavsiye ediyorum. Balm markasının şöyle bir e, fırçasını kullanıyorum. E, bayağı uzun bir fırça. Burası da böyle biraz daha topak e, ve yoğun e, bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Bunu daha çok bronzlaştırıcıyı sürmek için kullanıyorum. Böyle şuralarıma, işte alnıma vesaire, şuralarıma, işte hafifçe boynuma indirerek bu fırçayı her zaman e, bronzlaştırıcımı sürmek için kullanıyorum. E, H and M markasının bunu da ya valla öylesine aldım ama ondan sonra çok çok beğendim. Hem çok dediğim gibi ufacık bir yapısı var. E, kompakt diye tabir ettiğim böyle ufacık bir yapısı var. Yani sıkıştırılmış ama e, birçok işe yarıyor. Yani ufacık tefecik, içi dolu fıçıcık bu da. E, özellikle bunu fondötenini sürdükten sonra e, transparan pudramı böyle sabitlemek için kullanıyorum bunu. Urban Decay markasının Naked Flush e, serisinden bir tane fırça çıktı. E, bunu hem fondöten için hem de e, kontür için vesaire kullanabilirsiniz. Çünkü şöyle bir yapısı var. E, görüyorsunuzdur. E, keskin böyle biraz daha diagonal bir yapısı var. Ben ama bunu e, özellikle highlighter'ı aydınlatıcıya böyle batırıp şuralarıma, işte e, yanaklarımın üzerine, işte hafifçe burnuma şöyle ucuna kadar olacak şekilde, bir de şuralarıma birazcık aydınlatıcı sürmek maks- maksadıyla kullanıyorum. Konuşamıyorum. Ee, sonra çeneme ya da alnıma da ufak dokunuşlar yapabiliyorum. Şu diagonal kısmını kullanıyorum bu fırçanın bu, bu amaç için. Ee, Balm markasının yine şöyle bir fırçası var. Bu da çok amaçlı. Bu tarafı E, biraz daha kısa ve e, uzun oldu, e, kısa ve yaygın olduğunu söyleyebilirim. E, bu tarafı da biraz daha e, makyajı dağıtmak için, göz farını dağıtmak için biraz daha e, blender modunda daha uzun ve az e, yoğunlukta bir fırça olduğunu söyleyebilirim. E, iki tarafı da farımı e, dağıtmak için ya da işte farımı uygulamak için kullanıyorum. Genellikle e, bazını vesaire şu tarafla sürmeyi tercih ediyorum. E, dağıtma kısmı için de şu tarafı kullanıyorum. Gerçekten çok amaçlı güzel bir fırça. Şöyle e, kısa ama yuvarlak uçlu bir fırça var. Ama ucu da tepesi de birazcık sivri. E, bu fırçayı da işte e, göz farımdaki en koyu yerleri sürmek için kullanıyorum. Marinaud e, markasının number, e, numara sekiz e, göz farı için olan e, fırçası bu da. Buna benzer başka markalarda da var ama şu an çantamdan bu çıktı. Dediğim gibi böyle kısa ama ucu yuvarlak, hatta e, en tepesi sivriye doğru olan bir fırça. Gerçekten e, şu gözünüzdeki koyu yerleri uygulamak için çok çok güzel e, oluyor. Kaş farım için e, Avon markasının şu fırçasını kullanıyorum. Bir tarafı hem e, göz kalemini dağıtmak için oluyor. Bir tarafı da ben açıkçası aslında far fırçası ama ben kaşım için kullanıyorum bunu. E, tabii ki Beauty Blender makyajımın olmazsa olmazlarından. Tabii ki bu şekilde de makyaj çantamın olmazsa olmazlarından. E, ya bu, e, bu orijinal Beauty Blender markasının e, ya da e, başka e, buna benzer e, makyaj süngerlerini kullanmayı çok seviyorum. Çünkü makyajı çok çok rahat dağıttıklarını düşünüyorum. E, edinmediyseniz hala mutlaka bir tane bu tarz e, Beauty Blender tarzında makyaj süngerinden edinmeniz lazım diye düşünüyorum. Benden ufacık bir tavsiye. Sephora markasının şu fırçasını çok kullanıyorum. Bunu mutlaka tavsiye ediyorum. Nerede kullanıyorum? E, gözlerimin altına far sürmek için çok kullanıyorum. E, umarım gözükmüştür. Uğraştım bayağı çünkü göstermek için. Studio Basics diye markanın e, şu fırçasını kullanıyorum. Çift taraflı. Bir tarafı bir tarafını gözün e, hemen kaşımın altına aydınlatıcıyı sürmek için kullanıyorum. Bir tarafı da şöyle e, biraz önce gösterdiğim dövme şeklindeki e, eyeliner'ı kullanmak için çok çok ideal. Çünkü hem e, diagonal ve ince bir yapısı var, hem de e, rahat sürülebilecek bir yapıda bir fırça bu tarafı. E, bu kısmı ise gerçekten şöyle kaşınızın altına aydınlatıcıyı çok çok rahat uygulayabileceğiniz. Hatta ben böyle ufacık aydınlatıcı burnuma şey, şöyle bir kere gidip gelmeyi çok çok seviyorum. E, şöyle bir tane kıskaç saç tokası çıktı içinden. Tabii ki leoparlı. Leoparı seviyorum. E, seyahatlerim çok fazla olduğu için E, bunu mutlaka saçımı toplayıp hemen iki dakikada ya şekil vermek ya da yüzümü yıkamak için kullanıyorum. Saç tokası, e, saç e, kıskacı tabii ki çantamın olmazsa olmazlarından biri. Bir sürü tel toka çıktı çantamdan ama bunlar sadece makyaj çantamda değil. Cüzdanımda, çantamda, defterimin arasında vesaire her tarafta bulunuyorlar. Hatta saçıma bile birkaç tane ekstra takıyorum ne olur ne olmaz diye. Son olarak fırça bölümünden Solingen markasının bir tane e, cımbızı çıktı. Tabii ki her bayan yanında bir cımbız taşımalı. Bir de yine Solingen markasının bir tırnak makası çıktı makyaj çantamdan. İlla makyaj olmak zorunda değil tabii ki. Her şeyi bunun içine koyuyoruz. Ee, benim makyaj çantam bu şekildeydi. İşte içi boşaldı, bitti. Ee, benim makyaj çantamdan çıkan ürünler bu şekildeydi. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa lütfen aşağıya bırakın. Ve beğendiyseniz lütfen beni takip edin. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.